Harran Belediyesi Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatlarıyla kırsalda asfalt serim çalışmalarını süratli bir şekilde sürdürüyor ve ilk etapta tamamlandı.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz merkez ve kırsal mahallelerde yapımı devam eden çalışmaların yanı sıra kırsal mahallelere yönelik mahalle içi asfalt serim çalışmaları kapsamında Bellitaş mahallemizi bitirdiklerini söyledi. Mahalle halkı ise Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un 2 yıla yakın çalışmalarından çok memnunuz. Gerek altyapı, su, yol, elektrik gibi konularda başkanımızın desteğini görüyoruz. Bellitaş mahallemize yaptığı hizmetlerden dolayı sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sağ olsun, var olsun genç başkan dedi. Eski Ziraat Odası Başkanı Muhsin Özyavuz yaptığı açıklamada Sayın Belediye Başkanımız Mahmut Özyavuz'a şahsım, mahallem ve vatandaşlarımız adına çok çok teşekkür ederiz dedi.
Özellikle Sayın Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ederiz. Ben kendi mahallem Bellitaş Mahallesi adına da halkımızın adına da şükranlarımı sunarım. Ve hakikaten sözünün eri, bazı köylerde özellikle Bellitaş köyümüzde köyün ortasında bulunan bataklık kurutuldu. Bataklıktan sonra köy içi asfaltlaması ve köyümüzle birlikte nice köyler sırasıyla gönül arzu eder ki hepsi bir anda olsun ama bir anda olması mümkün değildir. Bu zaman içerisinde Harran mahallelerinin hepsini de kaplayacaktır. Sayın Başkanımıza da başarılar dilerim. Allah muvaffak etsin.
Bellitaş Mahalle Muhtarı Ali Gök yaptığı açıklamada genç başkan Mahmut Özyavuz sayesinde hizmet görmeye başladık dedi.
Bizim mahallede yapılan çalışmalarından 15-20 sene önce hiç yapılmadı. Evet, yani bu yapılmanın anlamı genç başkana, bizim belediye başkanımıza çok çok teşekkür ederim. Kendi ve ekiplerine.
Genç başkana teşekkür ederim.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz yaptığı açıklamada bizler vatandaşımıza hizmet etmeye geldik. Kök salmış bütün sorunları kıymetli Harranlı vatandaşlarımızın desteği ve dualarıyla bir çözüme kavuşturmaya devam ediyoruz. Allah'ın izniyle hizmet konusunda durmadan, yorulmadan ve yılmadan vatandaşlarımızın özlemle, hasretle beklediği hizmetleri kendilerine ulaştırıyor ve ulaştırmaya da devam edeceğiz. Bugün Harran ilçemize bağlı Bellitaş mahallemizde mahalle içi asfalt serim çalışmalarımızı tamamladık. Bellitaş mahallemize ve mahalle sakinlerine hayırlı uğurlu olsun dedi.